Merhabalar, bugün mont dağıtımına devam edeceğiz. Bugün biraz daha büyüklere başlayacağız. Dün küçük çocuklara verdik sadece. Bugün ablalar, abiler inşallah. Yağmur yağıyor. Tam denk geldiğini düşünüyorum. Biraz dışarı çıktım, bayağı bir ıslandım ben de. Bugün yine Ensar'la beraberiz. Kayıtları Ensar yapıyor sağ olsun. Montajı, her şeyi kendisi yapıyor. Karşımdaki kişiye teşekkür ediyorum. Karşımda sırıtıyor kendisi. Orada görüşürüz. Bugün bayağı bir yağmur atıştırıyor Adana'da. Bizim de içimiz el vermedi. Çünkü dün hallerini gördük çocukların, bayağı soğuktu. Bugün de yağmur yağınca daha da kötü olduğunu düşünüyorum. Onun için şimdi dağıtmaya gidiyoruz Ensar'la beraber. Aynı zamanda telefon geldi, telefona bakacağım. Efendim, merhaba. Evet, mont verecektiniz galiba, mont için. Tamam, ben şeydeyim, Yüreğir tarafındayım. Gelebilir misin bu tarafa? Hoş geldin. <laughs> Ben hoş geldim.
Nasılsınız abi? Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, ben de Allah'a. Olur mu?
Onun altındaki olur yani.
Bu altındaki... Neredesin?
Burada.
İyilik şey yap. Dur ben yapayım. Siz çalışın alın.
بس مالي بس ثلاث.
Olur mu bunun? Bu engelli yavrumuza da verdik bir tane. Zificen engeli var bunun.
Çok teşekkürler, Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Seni seviyor musun Esra? Ben de seni seviyorum. Ne yapacağız?
Selamlar herkese. Bugün başladık yine dağıtıma. Hala mont dağıtıyoruz ve hala eksik var. Çok fazla var hatta. Elimizden geldiğince bugün gün boyunca mont dağıtacağız. Bakalım kota belirlemedik ama belki rekor kırabiliriz. İnşallah bakalım. Şimdi mont almaya gidiyoruz. Stoğumuz biraz azaldı. Küçüklere var ama büyüklere kalmadı. O yüzden mont almaya gidiyoruz. Montları alıp depolayıp tekrar bu yola gideceğiz. Neredeyiz? Burası Koza Mahallesi. Adana Koza Mahallesi, Yüreğir'e bağlı. Öğretmen el koydu çiçeği. Duruma sağ olsun. Disiplini çok iyi.
Efendim, büyük mü?
Bence iyi.
İyi. Evet be, çok yakışıklısın. Hadi git.
Bir tane dövdüm. Kalkın dedi zaten kalkın.
Bu kızların annesi kim? Bu kızların. Bu kızlar. Biliyor musun? Bunlar tam o kızlara göre şimdi. Al. Annene ver. Kaç numara?
Sağ ol.
Bugün de böyle kapatıyoruz. En son herhalde bir 5-10 çocuğumuzun montunu giydirdik. Ayakkabılarını da verdik. Biraz kalabalık oldu. Gerçi ben alıştım artık ama bu sefer biraz daha fazla iç içe olduk. Hastalık da var ne yazık ki. Kendimizi korumak için oradan uzaklaşmak zorunda kalıyoruz. Bir tane öğretmenimiz var yanında, sağ olsun bugün ele aldı olayı ve sıraya soktu. Ama onun dışında her şey yolunda. Bugün de böyle bitirmeye karar verdik. Biraz da yorgunluk çöktü. Akşam da oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.